Oyun Fırtınası'ndan herkese merhaba, ben Kaan. Bugün Minecraft Technic Survival serime kaldığım yerden devam ediyorum. En son quarry yapmak için altın serüvenine çıkmıştım. Ve bonus video olarak ikinci video yok. Bu yedinci bölüm. altıncı videonun sonuna koyduğum gibi e, altın bulup gelmiştim. Bakayım nerede o altınlar. Aa, yanımda. Böyle bir kasıntı var ama güzeldi. Böyle bir sürü rubber var. Copper cable. Bakayım, quarry mi yapmıştım? Oklar bırak. Yani şeyde kasıntı var. Bugün şunu yapacağım. Şeyi tamamlayamamıştım. Quarry'yi, conductor pipe. Şunu yapacağım. Böyle bir şey. Bunun için golden transport pipe lazım. Onun için de iki tane altın ve cam lazım. Ben de cam topladım az önce. Redstone'larımı şimdiden alayım ben. Burada yok mu? Yokmuş. Bir, bir tane yetiyor. Bu sırada burada iron'larım yanıyordu. Burada silver'larım oluyordu. Şunları yakayım, bunlar hatta yarısını yakayım. Şunu da alabilirim. Problem yok. Hemen crafting table'a geçelim. bir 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 bu oluyor. bir bir. Hatta sekizini de yapsaydım keşke ya. Az almışım redstone. Yardırdım redstone. Neyse, altın kalsın. Altın önemli. Şu anda biraz sesli konuşuyorum. Farkındayım. Neden derseniz ben de bilmiyorum. Videolarımı genelde gece çekerim ama bugün böyle bir sessizlik oldu. Sessizlik. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gidelim gidelim. Burada tavuk var. Hop. Olmadı. Fail. Gelsene buraya. Gel buraya. Hop. Aman seninle mi uğraşacağım? İşim gücüm var. İşçiyim ben. İşçinin emeği nerede? Nereye koysam? Şuraya koyayım işte. Chest almadım yanıma, hiçbir şey almadım ha. Hop. Niye böyle oldu? Oh iyi, iyi süper. Buraya değil. Daha. Şöyle koysam. Ha, oldu, tamam. Şunları geri alabiliyorum demek ki. Yaşasın kuvari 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 kuvari. O niye orada kaldı? Çıkartayım, tamam. No problem. Üstüne koyuyoruz.
Hop, bir tane daha koyuyoruz. O içi çok güzel gözüküyor. Hemen videoya bakayım. Sola sola neydi onların adı ya? Engine'ydi galiba. Engine. Hangisinden kullanıyor? Şundan mı kullanıyor? Yazmamıştı adam. Ay, bir yandan videosuna bakıyorum. Koydu. Üstü yeşil olandan kullanıyor. Altı beyaz, üstü yeşil. Lan hangisinin üstü yeşil? Hadi bunu da açıklayalım. Şu mu şu mu acaba? Regular condition. Hangisinin yapımı daha kolay? Hop, bir dakika. Yanında creeper patlamaz inşallah. Ben burada çok kötü duruyorum çünkü. Şunun yapımı nasıl? Of. Şunun nasıl yapımı nasıl? Ha, bu bunun geliştirilmişi. Şunu yapalım. üç demir, bir cam, camımız var. iki iron gear, iron gear nasıl yapılıyordu? Böyle böyle böyle, tamam. Evimizi şu taraf. Gidelim. Bu quarry yapınca ne olacak? Onu açıklayayım. Quarry, e, o eşitlediğim dokuza dokuz yaptım galiba. Alan boyunca aşağı doğru full kazacak. Bedrock'a ve Below'a denk gelene kadar galiba. Ama ben ne alacaktım? Demirlerimi alayım. Demirler yanımda. Cam alayım. Stick. Cobble, cobblestone, bir de stick. Ama bir tane daha stick'e ihtiyacım var. Şunu al. Etrafına cobblestone. Hop, stone gear oldu. Hop, bundan bir tane daha yapacağım şimdi. Hop, stick'im yok. Hop hop hop. Bir iki. Keşke daha demin ikili ikili koysaydım, daha hızlı olurdu. Neyse, yaptığımız kadar. İki, bir bu, bir de üç tane demir koyuyordum galiba. Aa, almışım yanlışlıkla ya, görmedim. Aa, piston yapmayı unuttuk. Tamam, bunun yapımı kolay.
Ama unuttum. Ha, dört cobblestone, bir demir, bir redstone, üç tahta, tamamdır. Bir redstone, bir demir, üç cobblestone. Düzgün koydum herhalde. İki tahta. Şunları tam tersi olacak. Ha, yaptım. Evet. Şunu şuraya. Şunları şuraya. Şunu şuraya. Yanlış yaptım. Oraya demirleri koyacağım. Ortaya da cam. Olmadı. Cam. Ha, şuraya koyacakmışım iron gear'ları. Hop yaptım. Ha, bundan bir tane daha lazım. Of. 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 Ben bitmişim. Şu anda çok mutsuzum. Ben bitmişim ya. Demirim de bitmek üzere. Bunların kalanını yakmasın. Ay, yakmış hepsini ya hayvan. Demirim var da var. İyi. Ne yapsak ne yapsak acaba bugün ne yapsak? üç demir, hop piston yapacağım, tamam. Şunu koyayım da ben baştan, bana ne. Şu üstüne küçük kare, tabii ben ekranda gösterdim, siz görmediniz. Çıkıyor şeyin üstüne gelince beni rahatsız ediyor. İğrenç oluyor. Cobblestone'larım yine yanlış koydum. Çatır çutur çatır çutur. Yine yanlış koydum, süper. Şu cobblestone'ları, ah. Bugün hiç oynayamıyorum ha. Hop, yanlış oldu. Redstone. Demir. Cobblestone. Bunlar cobblestone demek hoşuma gidiyor. Piston şuraya. Gear'ları diz abicim. Şunu cam da cam gelecek oraya. Karıştı. Demir bitti. Süper. Refined iron koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Anladım. Ha, hepsini yere at. Ah süper. Hepsini yere at. Tam, tam öğrettiğim gibi.
Şunu da at. Vallahi daha isterse kafa atarım ha şunu. Aa, onu ben yapmıştım. Onu ben yapmıştım. O yüzden aldım. Bir tane piston yapılıyordu. Piston nasıl yapılıyordu? Güzel soru. Crafting'den başka bir şey yap. Piston değil. Ne? Lever, lever. Piston değil. Da lever niye çıkmadı? Lever'ın Türkçesi ne? Ha, vay arkadaş. Dil. Bir çubuk, bir de kable. Tamam. Hadi yatalım. Da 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 da. Çok crafting yaptım be. Hop, güzeldi. Azıcık bekleyeceğim. Eşyalarımı düzenleyeyim. Çok eşya var ya. Neyse sonra düzeltirim, çok üşendim. Şunları şuraya koyayım. Şey yetebilir, yetmeyebilir. Bakayım, yetmezse gelir yaparım, orayı da keserim. Kesmem, biçerim. Önceki videoyu acaba beğendi mi? Da, da, daha şey çekiliş bitmedi. Lan benim alanım içinde zombi var. Aa, kondüktör şey bit yetmeyecek. Dağılın lan. Tekrar bakayım. Bir boşluk o, bir boşluk o, tamam. Şunu alayım. Bu lever, bir boşluk bu. Aha, yetti be. <laughs> Olmadı. Bunları geliştirmem mi lazım acaba? Altın atmayayım. Redstone atsam. Ya şunu alsam. Yemiyor mu? Şunları çıkardığım için mi acaba? Koş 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 koş. Ya da oraya kadar gidemeyeceğim ya. Dur atarım sonra.
Aa kuş. Lan niye kaçmıyor benden? Aldım. Hop zombi beyni. Oo yaşasın. Şimdi deneyin. Yemedi. Evdekileri atarım çöpe. Götür beni eve. Bunları geliştirmem lazım. Onu nasıl yapıyorum? Hop ben yine. Şu büyük ihtimal adamı kullanıyorum. Daha büyüğünde yapamam zaten. Rebattery elektronik circuit. Vay arkadaş. Deneyebilir miyim arkadaşlar? Sonra atacağım. Vallahi. Tek attım. Şununla mı oluyor diye çok merak ediyorum. Aynen bununla oluyor. Oluyor normalde. De benimki niye olmadı? Çünkü chest koymadım yanına büyük ihtimal. Ya bunların şeyde görünümü... Neyse ben biraz durdurayım şunu ya. Vay şunları da atayım. Moralim bozuldu, sen de git. Yanında ayı var. Sus lan ayı. Moralim bozuldu. Define değil tabii ki. Şunu... Hadi. Daha önce yaptığımız gibi. Hadi. Oley. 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 Ama şimdi dur. Kendi yaptığımla deneyeceğim. Kömür yapsak. Şunu da kıralım. Lan. Ve oluyor mu? Uzun uğraşlar sonucu olmadı çünkü yanlış yapmışım. Steam şeyden kullanmam lazımmış. Kömür attık mı? Evet arkadaşlar. Of, saat on iki oldu ya. Nereden bağırıyorlar bana? Şşt lan. Oralar benim mekan. Uzun uğraşlar sonra sonucu yaptım. Creative'den de çıkayım artık. Ama ölebilirim ya. Uy Creeper bak patlarsan orada. Dua et koşamıyorum. Hasiktir. Burayı bipleyebilir miyim acaba? O yetenek var mı bende? Bak git. Ah fare de dalıyor. Lan fare sen dalsan ne yazar ya. Ben Creeper'ın peşindeyim.
Sen nereye patlıyorsun? Vallahi da oluyor. Ee, şöyle anlatayım. Regular Electric Engine boşaymış. Combustion okuyamıyorum şu anda. Engine, engine boşaymış. Tek yapmam gereken şu Steam Engine'i koyup aynı şekilde oluyormuş. Sadece Sponge Gear gerekiyormuş. Bence oy şuradan iyice korktum. Bunları at. Ha, bunlar kalsın, sekiz tane vardı bende, bir iki üç dört beş. Yaklaşık yirmi dakikadır o kadar çok uğraştım ki bunu yapmak için. Şunları da at, şunları da at. Şimdi buna bir chest eklemem lazım. Onun için de eve dönmem lazım. Şu anda acayip mutluyum. O kadar mutluyum ki anlatamıyorum. Şu anda Aykut Kocaman'ın mutluluğunu yaşıyorum, o derecedeyim. Derece yani anlayacağım. Bir de hiç bahsetmediğim bir konu var. Ee, geçen hafta değil, ondan önceki hafta hangi gündü? Cumartesi miydi? Pazar mıydı? Bakayım. Ayın yirmisi kaça denk geliyordu? Çarşamba günüymüş. PlayStation konferansı vardı. PlayStation dördü tanıttılar. Şunu da atayım. Fakat şunu da atayım. Konsolu göstermediler. Bak kapısını ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Zombi gözünü, örümcek gözünü at. Şeker var. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Böyle kafam çok karışık. Nikolit nereden geldi bana? Ne yapacaktım ben? Chest yapacaktım, tamam. Bitti. Yetmeyecek. Ha, yetecek. Tamamdır. Hop uyuyayım, orası e, çok fena oldu. İnşallah patlamazlar. PlayStation konferansı oldukça güzeldi. Yani PlayStation dördü tanıtacakları için herkes çok daha büyük bir konferans bekliyordu. Ama zaten konsolu bile göstermediler. Daha çok oyun tanıtım gibi. Watch Dogs vardı bence. Benim en beğendiğim oyunlardan biri Watch Dogs oldu ama o PlayStation Exclusive, yani PlayStation dörde özel olmayacağı için problem yok. Xbox üç yüz altmışa da çıkacak. Bunu da çok mutluyum. Alabilirim. Büyük ihtimal alırım. Çünkü çok güzel bir oyun olacağı benziyor. Gameplay videosu, videosundan da anlaşıldığı gibi harikaydı yani.
Ne vardı başka? Kill Zone vardı. Grafikler. Sony Artwork çok iyi çalışmış. Hoş, sen zehirliyorsun, bir şey yapıyorsun. Sony Artwork gerçekten iyi çalışmış. Şeyler çok iyiydi. Grafikler falan acayip iyiydi. Bir tane, oha. Ha. Kazdıkları hep buraya atmış. Dur ben buna şey yapacağım. Kabloları mı? Kazdığını buraya atmış hep. Arkadaş. Buna gelmesi lazım artık. Hop, örümcek sesi duydum. Şuradan mı çıkıyor? Gelmiyor mu chest'e? Bir tane daha mı conductor pipe lazım? Ha, gidiyor vallahi. İnsan acayip pro olunca yapabiliyor. Şunları da atabilirim. Hop, geçti. Vallahi geçti. I am pro. Bunları da atayım. Oley, şimdi şunları kırıp. Aa, kömür mömür geliyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve şu. beş tane cobblestone pipe yapıp atacağım. Eşit değerde olsun diye, yani kullanmış olacağım. Sadece geri dönmek istemedim. Vay be, amma bölüm oldu ha. Ben bunu keseceğim, biçeceğim. Wow. Çoğu yerini sileceğim çünkü. Ee, cobblestone pipe nasıl yapılıyor? Ha, kolaymış. Ha, cobblestone yok. Attığım cobblestone'ları geri alabilir miyim? Gerek yok var burada. Cam nerede? Şş, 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 şş. Tam G G diyecektim. İyi ki varmış. Hop. Hmm, bir, iki, üç, dört, beş. Bir de wooden pipe yapacağım. O da iki tane wooden yanına koyacağım herhalde. Pipe yapmak çok basit. Aynen. Hop, bir tanesini atacağım. Kalanlar, kalan sahalar bizimdir. Bunları kullanırım ben, ben daha. Hatta ben bunları geliştireyim. Da olmuyor galiba. Daha demin denedim. Golden Transport Pipe nasıl oluyor? Çok hızlı herhalde. Oo, bayağı hızlı oluyor bu. Oha, çok hoş. Sen bir git. <laughs> Ne yaptığımı bilmiyorum.
Bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim. Kalan sahalar bizim. Bakayım daha ne yapabilirim. Uzatacağım bölümü. sekiz saat yapacağım. Buraya değil. Buraya değil. Buraya şunlar. Bakayım çalışıyor mu daha iyi. Daha iyi çalışsın. Tekrar aklıma geldi. Merhaba at. Bir sonraki işim hayvan edinmek olabilir. Hayvan çiftliği. Zevkli olabilir. Timber mod da var vallahi. Hop şuraya bakalım. Hop kömür. Daha çok cobblestone. Kableleri atalım. Şunları al. Aa, slime var. Hop vurdum ağzına. Aa, onu kalacak mı acaba? Slime bir dur. Aa, ağzına vuracağım. Küçücük çıkardı ya. Şunları sen almazsan ben alırım valla. O kadar almışsın, adam hasta etme. Ben buraya bunları koydum, o acaba alır mı? Deneyelim görelim. Cobblestone'lara şu anda ihtiyacım yok. Aha! Aa, madalyon. Zombi gider misin? Mau. Ben kedi edinmek istiyorum. Madalyon. Madalyonun İngilizcesi ne? <laughs> Çok salladım az önce. Bakayım hayvan dükkanına gelirsem. Bu ne? Tamyum. Mau. Evde bulunsun böyle miyav miyav yapsın. Aa, craft mining turtle. Bu nasıl yapılıyor? Diamond şey. Craft turtle. Turtle. Computer. Vay arkadaş. Ben ona bulaşmayı düşünmüyorum. Bu ne? Diamond Horse Armor. Oha, ata armor giydirebiliyormuşuz. Bir geri gel. Bir geri gel. Silah yapabilirim. Crossbow falan. Hop bu değil. Bu da değil. Madalyonlar nerede ya? Mo Creatures değil mi bu mod? Hayvan modu.
Hop gece oldu, ben çok duruyorum burada. Büyük ihtimal arkamda ay bir şey yok. Burada golem var, sinir oluyorum onlara. Buradan bayağı bir şey çıkar ya sabaha kadar. Yani Minecraft'ta geceleri makineler daha fazla çalışmıyor. O ayrı bir şey. Ben şuradan ufaktan ufaktan çok mob var. Bu ne? Covalence Dust. Bunda çok güzel bir şey yapılıyordu. Bir dakika. Covalence Dust'la böyle değil miydi? Nasıl oluyordu Covalence Dust'la? Böyle mi oluyordu? Böyle olmuyor muydu? Covalence Dust'la çok ciddi yetkili bir şey yapılıyordu ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Ne yapacağımı ha tamam. Şöyle karıştı bir saniye. Böyle mi değil? Refined Iron'dı bak, iddiasına bile girerim. Refined Tin diye da. Ben ikisini de alacağım. Hop. İlk Refined Iron deneyeceğim. Şunlar yerde olmasaydı. Çok karıştı benim bunlar. Çok karmaşık işler. Hı. Ee, elektronik fır, elektrik fır, Iron Furnace'ını kırmam gerekecek. Bir de şurayı kapatabilirim herhalde artık. Oraya daha bir şey gelmedi. Bu, bu mu? Değil ya, Birchwood kalmamış. Bitmiş. Hiç mi yok Birchwood'un? Ha, en son şunun hepsini şuraya yatırmıştım galiba. Hop okunu da attım yanlış. Of, uyu, uyudum uyuyacağım ha. Bu, bu, bu. Tamamdır. Elektronik furnace'ım artık hazır. Arkadan güzel müzik girseydi daha zevkli olabilirdi, tamam mı? Beni yargılamayın. Minecraft'ın suçu. Copper kable. Yok mu copper kable? Şiven değişti. Pıp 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 pıp.
<laughs> Bana da bir tane lazımdı zaten. Galiba. Herhalde. Bilmiyorum. Emin değilim. Hop, enerji geldi. Enerji geldi. Yeah, enerji gitti. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı elektronik furnace, elektrik furnace, elektrik furnace. Çatır çutur yardırıyor. Şu iskelete ok atayım. Çok daha şeyler yapacağım. Olmadı, neyse. O zaman videoyu sona erdireyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bana bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.